Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Yıldız.
Ee, diğer Murat abi
Bugün Murat Fidan abimizin çiftliğine geldik.
Ayrıca arkadaşlar Murat abimizin de e, YouTube kanalı var. Onun, onun da linkini altına bırakacağım.
Murat abi merhaba.
Merhaba Umut hoş geldin.
Murat abi çekeceğim.
Hoş bulduk abicim.
Aziz bu
Geldik köpeklerini görüntülemeye. Maşallah çok güzeller abi.
Evet evet hoş geldin. Hoş geldin. Evet.
Bu bunu nereden getirdin abi?
O değil. Bu dişi tarafından geldi.
Bunu ben Umut, bunu da ben şeyden aldım, barnaktan aldım.
Yavru.
Hı hı.
Zaten ilk gördüğümde dedim bu kangal diye.
Ama annesi babası gerçekten çok güzel köpekler.
Çok
Köpeğin zaten
Dört gün boyunca gittim bundan uğraştım aldım yani.
güzel abi ya.
kafa kısmı falan çok güzel.
Zaten bu Şila da Aziz'den aldım.
Köpek daha enik.
Şerkan'ın kardeşi.
Daha şu anda 8 aylık filan.
Bu Akif Metin'in
Ama 200 yılını
Akif Metin'in evet.
köpeğinin yavrusu değil mi?
Evet Herkül'ün öz kızı.
ben Balak için düşünmüştüm. Getirdim Eray kardeşim.
O dişimizi de zaten şeyden aldık.
Bunu Eray kardeşimiz
Umut.
Onu Aziz
Onu
de hani
getirmişti.
da Aziz getirdi.
He.
sıkıntılardan dolayı Murat abiye verdi.
Ben bunu biliyorum.
Ama ben çok sevindim Murat abiye geçmesine.
En azından tabii iyi bir yere geçti.
Çünkü gerçekten kaliteli bir dişi. He, çok güzel bir yerde yani. Bir de soyu da çok güzel yani. Sürüye de çok güzel bak.
Bir de rengi bu kurtbozu ben seviyorum yani kurtbozu e, şu an mesela rengi tam şeyde belli olmuyor ama arkadaşlar şöyle bildiğin tam kurt renginde şöyle yakından çekeyim.
Hı hı, aynen.
E, siması da bunun da aynı kurda benziyor.
Kesinlikle tam bir kurt oldu.
Aziz yeni getirdiğimiz köpek de çok uyumlu olur bunlar.
Sıra aynen sırayla şimdi
Karayla.
Ya işte ben
arkadaşlar Serkan'dan
Kafa anatomisi
sıkıntı yok yani.
yeni bir dişi daha getirdik.
Fark etmiyor yani.
falan aynı bak.
Biz Murat abiye zaten şu anda yine bir dişi getirdik.
Murat abi seninle röportaj yapalım. Senden de en azından bol- bolca
Yapalım olur olur.
Ne?
bahsedelim.
Olur.
Ee, senin abi bu köpek hakkındaki görüşlerin neler?
Vallahi Emre ben bu köpeği çok sevdim. Zaten Eray'a getirdi Aziz.
Aha.
Ben bu köpeği aslında ondan ilk geldiği zaman alacaktım. Dedim ona getirdi. Hiç sesimi çıkartmadım.
Ama hoşuna gitmişti.
O da bakamadığı için dedi abi ben vereceğim dişi ben aldım yani.
Aha.
Ama çok güzel bir dişi. Safkan. Güzel bir dişi yani.
Memnunsun yani abi.
Biz de beğendik Murat abi.
Çok memnunum.
Gerçekten güzel bir dişi.
Şu an hızanda çekecek misin yoksa boş mu geçecek, geçeceksin abi?
Yani uyanık bir hayvan yani. Kalite. Vallahi hızanı düşünüyorum ya.
Murat abi
Şu an büyür aynen.
Çünkü aslında biraz daha büyür biliyor musun? Boş geçse ama bir an önce yenik almak istiyorsansa dediğin gibi o zaman aynen abi o
İşte bir an önce enik almak istiyorum. Ondan yani düşünüyorum.
Murat abi ben dinlersen Pertek'ten getirdiğimiz Aziz'in kara
zaman
Ya
Aynen o siyah
safkan
bakın ben e, şimdi
bir köpek var.
köpeğiyle işte.
Murat abi onun sözünü vermedim sizden dolayı vermedim.
Aynen aynen.
Eğer ki sizin de onayınız olursa sıkıntı yok. Bizim kardeşim abi biz çekeriz yani.
Kardeşim sıkıntı yok.
He.
Yani Murat abi bence de bunlar ikisi çok uyumlu yavru atar abi.
Aynen işte ben ondan zaten Aziz'e şey yaptım.
O da safkan bir erkek.
Zaten bunun dil bağı da vardı Emre.
he onu çözdün herhalde.
Onu çözdüm ha kardeş.
Zaten o olaydan dolayı da çok güzel olmuş abi.
Dili, dilini çıkartamıyordu çözdüm bunun dilini.
Aynen. O- En azından hayvan için de bir ya rahat su içer, daha şey yapar.
Aynen aynen. Çünkü az su içiyor bir de dilini çıkartamıyordu yani hayvan.
Boş boş yorum yazıyorlardı şeyde. Sen de sinirlendin, şey yaptın.
Aynen aynen. Aynen sinirlendim biraz.
Ee, bundan bahsedelim Murat abi.
Bu da Aziz'den aldım işte bunu da. Şerkan'ın kardeşi. Akif Metin'in Herkül'ün kızı.
Arkadaşlar. Evet hakim.
Herkül'ün kızı bu.
Yani bunu da Aziz'den aldım. Bundan da çok memnunum.
Ya zaten şu anda e, takipçilerimiz falan hepsi bilirler.
Aynen biliyorlar.
Yani bu köpek bendeydi.
İsmi neydi Aziz?
Şila.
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 He?
Aha.
Benim takipçilerim bilirler zaten şu anda siz de takip ediyorlar muhtemelen. Şila çok güzel bir köpek. Akif Metin'in Herkül'ün kızı. E, Şerkan da oğlu. Ama bu köpek eserlik geçirdi. Küçükken gençlik hastalığı aldığı için gelişmedi.
Çok atlattı. Gelişmedi. Hani boyu çok şey olmamış ama e, Murat abimiz de iyi bakmış ve atletik
Hayvan çok ağır atlattı yani. Hı hı.
Çok güzel bakmış yani.
Aynen.
atletik bir yapılı yani.
Zaten çok güzel de bir köpekle eşlediler.
Çok çok enerjik bir köpek.
Sen o köpeğin soyunu da biliyor musun? Onu sen devam edebilirsin. Yani tanıtabilirsin.
Arkadaşlar bunu burada Ramazan abimiz var. Kafkas, ha, e, Karadeniz Dağ Çoban köpeği e, aslında anne de baba da köse.
Evet onu sen biliyorsun. Aynen.
Arkadaşlar orijinal kangal ama demek ki damarında vardı. Kırmalık mı vardı ne vardıysa 7-8 tane yavrudan sadece bir tanesi kıllı çıktı. İlerleyen zamanlarda Ramazan abimizin o e, size bahsettiğim devasa kıllı köpeğini de çekeceğim. E, Murat abimiz Şila'yı onunla iş yaptı. O da kara kırçıl. Ama daha yavrular doğmadan size söyleyebilirim ki yavruların birçoğu köse olacak.
Aynen.
Murat abi onun kıllı olmasına bakma.
Aynen. Yok zaten ben onun için çekmedim hani.
Zaten köpeğin soyunda da var.
Yani ha, yani bir de e, bizim yöre olarak da abi e, hem sürü sahipleri hem normal zevk için besleyenler herkes kara kırçıl köpekleri çok seviyor.
Aynen aynen.
Ondan dolayı yani iyi ki kara kırçılığa çekmişsin.
Aynen.
Keşke e, her şeyden diğer getirdiğimiz kangal denk
Az mükemmel bir kangal değil mi?
Bu
Aynen o
gelseydi.
köpek zaten kusursuz bir kangal.
denk
Saf kan.
Ha, kara kırçılla çok güzel
Yani şimdi bizim insanlarımızda ne var biliyor musun?
Mükemmel yani şimdi bir de şey trajedi yani e,
Bazı köpeklerin e, şey yapıyorlar.
Ama o köpek de yani bir yavru atacak
barınaktan Murat abi getirmiş bu köpeği. Yani
Ya olsun
sanmıyorum.
e,
barınaktan gelmesi hiç
Yok yok.
yo yo o sıkıntı değil.
önemli değil.
İyi.
Şunu anlatmak istiyorum.
Hiç başka bir köpek eşleşme yapmıyor.
Yani insanlar köpekten gerçekten
Sadece o çıktıysa.
Aynen.
Ha, ha, çok güzel abi.
anlamadıkları için
Kesinlikle.
Onların dört dörtlüklüğü.
yani böyle bir köpek barınağa düşmesi bile bir anormal bir durum.
Ve arkadaşlar Murat abimiz de şöyle çok güzel
Kesinlikle.
Çok mükemmel bir hayvan.
köpeklerin barınma yerlerini yapmış.
Yani ben çok beğendim bunu Aziz.
Rüzgar almıyor. E, yağış almıyor.
Zaten biz buna hediye olarak bir tane dişi getirdik arkadaşlar.
Şu var ya Murat abi şöyle de taşlar şey yaparsan da
He onun üstüne
Buna uyumlu
daha da ha,
de yapacağım.
olduğu için. Şimdi onu da size çekeceğiz.
da- daha da güzel olur abi.
Yapacağım yine.
Bu diğer köpek neyin nesi abi? Bundan biraz bahsedelim.
Emre ben bunu da şeyden aldım.
İstersen yanına da geçerim Murat abi daha güzel olur.
He. Ben bunu da barınaktan aldım Emre.
Evet abi.
Köpek kaliteli bir köpek.
Barınakta gördüm ben bunu.
Aha.
İlk görüşte zaten ben buna sanki tutuldum yani. Gittim dört gün boyunca bunun, bununla uğraştım almak için. Sonunda aldım ama.
Dikkat et abi üstüne şey çengelini batırmasın arkadaşlar.
Yok bir şey olmaz ondan.
Yani şu muhteşem görüntüyü görüyorsunuz. Zaten yani köpek e, konuşmasına gerek yok.
Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam.
Dikkat.
Sevgi işte. Sevgi her kapıyı açıyor görüyorsun.
Evet yani
Yani bu köpeğin barınaktan gelmesi ayrı bir trajedi. Bir de köpek saf kan. Güzel bir kangal.
güzel güzel bir kangal.
Aynen.
Evet güzel bir kangal. Ee, ve ya yani Murat abiyle aradaki bağı görüyor musun?
A- Aynen. Yani hayvan da sevildiğinin farkında.
Yani yani bakışlarıyla, hareketleriyle zaten Murat abi sana sevgisini belli ediyor.
Mesela mesela Emre ben burada olmayayım. Buraya kimseyi sokmuyor. Öyle bir özelliği de var yani.
Vay be.
He. Yani araba olsun, insan olsun hiç şey yapmıyor.
Aşırı bir şey.
Aşırı yan yerine sahip çıkıyor.
Vallahi takdir ettik Murat abi seni. Emeklerine sağlık kardeşim.
Eyvallah sağ olasın Emre.
Biz de sana buna uygun bir dişi getirdik.
Evet onu da çekelim.
Şöyle.
Murat abi e, bunu Sevabı sana yeter. O, o hayvanı
Eyvallah aynen abi.
Arkadaşlar ben bunu size tanıtayım. Köpeği Mutu tarafından getirdik.
Barnaktan kurtardım.
Köpek arkadaşlar göz çekikliğine bakarsanız yani
Gel.
Aynen.
orijinal bir kangal. Ee, salımalı da çok iyi.
Abi.
Şu anda tüy değişiminde. Ondan dolayı hayvan biraz e, kendini göstermiyor.
Aziz e, buna aynen çok uyumlu yani tam
Ama yani birkaç gün sonra e, kendini tamamen gösterir köpek ve Murat abinin köpeğine de çok uyacak bir dişi.
Davarı.
çok uyacak aynen.
Ya arkadaşlar bu arada şöyle size bahsedeyim.
Tam birebir kardeş gibiler ya.
Murat abinin YouTube kanalı var.
Evet öyle yapalım.
Murat Fidan diye. Zaten biz e, Murat abinin YouTube kanal linkini e,
Deneyeceğim aynen.
Bunu da çekelim abi.
yorumlara bırakacağız.
Abi bu da
Evet.
Oradan Murat abiye de destek
kangal bir dişi.
Evet bu da
olursanız bu güzel köpekleri görüntüleyebilirsiniz.
Evet.
Aynen katılıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Murat abiye yine hediye getirdik. Çiftliğine. Murat abinin de bir kanalı var. Ee, hem e, daha çok köpek sayısı olur hem de işte
Bir de uyumlular. İkisi de çok uyumlu oldu Emre.
şeyle şeyle çok uyumlu oldu evet.
Aynen.
Ee, şöyle arkadaşlar yandan çekeyim.
Aynen bu köpek de kesinlikle çok uyumlu.
Alnının düz- düzlüğü, e, gözlerinin sürmesi falan güzel bir dişi. Boz erkekle birlikte ikisi de yan yana iyi bir takım
Aynen. İkisi de safkan yani.
Aynen kusursuz oldular abi.
güzel güzel bir takım olabilir. Ve arkadaşlar şu an e, Mart ayı e, ha, pardon Nisan ayına girdik.
Tüy değişimi.
Bütün köpekler bu mevsimde arkadaşlar tüy değişmeye
Tüy dökerler.
Aynen.
başlıyorlar. Bu da gördüğünüz gibi ya, hayvan ondan dolayı ve e, sürüdeki bir köpek şeye alışık değildi ipe. Şu an ipte biraz çekimser duruyor ama e, tabii.
Alışacaktır yerine elbet.
Murat abi o ne çekelim mi yoksa?
Mükemmel, kusursuz bir dişi erkek.
Çek onu da Aziz'den al.
Ha.
Ya bunu da çekebilirsin.
Ha bu senin şeydeki
Bunu da biz Murat abiye hediye getirdik.
He.
arkadaşlar bunu da
Ya çünkü Murat abi bu tür köpekleri çok seviyor ve
Aynen. O Türkleri seviyorum.
az ka
ben size şöyle bahsedeyim. Bu köpek Murat abinin oğluna çok aşırı derecede bir bağlılık gösteriyor. Kendisi de gelsin sevsin. Siz de izleyin.
hangisi?
İnanç geçse bakayım onun şeyi.
Yani aralarında çok farklı bir bağ var yani.
Karabaşı.
Gerçekten. Çok seviyor. Yani sırtına bile binse ona sesini çıkarmıyor.
Ya abi sen bizimkiler de yani çekirdekten çekirdekten yetişiyorlar biliyor musun?
Aşırı derece. Bak patisini veriyor.
Yani hay abi hayvan sevgisiyle büyüyen
Aynen aynen. O da tam bir köpek hastası ya.
Çok mu
Aynen.
çocuk merhametli olur.
seviyorsun köpeğini?
Aynen aynen kardeş.
Yani gidip böyle sokaklarda işte ne bileyim e,
Aynen.
Bak hayvan nasıl gördün mü?
istenmeyen şeylerle uğraşmaktansa böyle daha böyle hır- hırlı hırsız şeylerle bulaşmaktansa böyle hayvanlarla iç içe bir çocuğun büyümesi
Evet evet. Aynen öyle daha iyi Emrem aynen.
Şöyle bir
her zaman için
Hayvan seven arka insandan zarar
poz ver köpeğini.
Gel bak.
gelmez kardeşim.
Aynen öyle kardeşim.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Hayvan seven insan kafasındaki
Gel oğlum. Şimdi e, kardeşim sen bir gel. Sen e, pati iste.
İnanç geç oğlum patiğini iste.
Pati iste.
Dur şöyle çek.
Hadi oğlum pati ver.
Ver pati ver. Pati ver oğlum.
otur sen pati iste. O, otur. Ha, otur inançtaki pati ver.
Otur sen pati iste.
Şu an köpek bir de biz de varız ya.
Çok seviyor aşırı derecede.
Evet.
Belli zaten ha.
Karabaş pati ver oğlum. Ver pati. Pati ver.
Hadi. Hadi oğlum.
Pati ver oğlum. Hadi oğlum. Ver bakayım pati ver. Aferin oğluma.
Aferin.
Öbürünü ver.
Öbürünü, öbürünü. Ver onu. Ver. Ver ya.
Çok akıllı bir köpek.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani köpek gerçekten akıllı bir köpek.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel bakayım gel. Gel. Beni tanıdın değil mi? Tanıdın. Aslan. Gel bakayım bakayım. Aferin. Aferin oğlum.
Aziz kardeşimizin de hemen hemen her yerde bir
Aynen aynen Allah razı olsun.
Aziz de benim benim peşimden geliyor.
bir köpeği var aynen.
Aynen yani ya bunları
Ama gerçekten ama bak mesela bu köpek biraz hani yaşı var.
Ya olsun gel.
Ama bu yaşına rağmen de harbiden çok dinç. Bir de çok sert bir köpek.
abi işte dediğim gibi sahiplendirmek e, bunlara bir yuva sahibi yapmak güzel
Köpeklerin çok güzel gerçekten Murat abi.
Aynen aynen aynen.
güzel bir şey. Yani inşallah Allah da bunun rızkını verir.
İnşallah abi. Oğlum.
Arkadaşlar Murat abinin de e, YouTube kanalı var. Abone olup destek olursanız seviniriz arkadaşlar.
Gel.
Şimdi arkadaşlar ben de bir konuya değinmek istiyorum. Ee, Murat abimiz bizim gibi bu köpeklere sevdalı bir abimiz. Onun da e, YouTube kanalı var. E, Murat Fidan TV değil mi abi?
Evet Murat Fidan Kangal diyor biliyorsun.
Ha, Murat Fidan Kangal TV. Ben linkini zaten e, yorumlara bırakacağım. Murat abimizin arkadaşlar bir ideali var. Yani e, bu YouTube kanalı eğer açılırsa ve belli bir aboneye ulaşırsa oradan gelen gelirle kendine e, neydi Murat abi sen ifade edersen kol şey ha biyo, biyo, biyonik kol yaptırmayı düşünüyor.
Kendime biyonik kol yaptırmayı düşünüyorum kardeş. Evet.
Arkadaşlar yani abone olmak çok zor değil. Şurada bir tane tuşa basmak.
Aynen.
Yani
Aynen.
Yani
izliyorsunuz. Siz de her zaman şey yapıyorsunuz. Murat abimize destek olursunuz hem de bu sayede. Ee, sizden ricam arkadaşlar bu konuda biraz hassasiyet gösterirseniz ben daha çok sevinirim. Yani e, azıcık bir şey vicdan sahibi olan böyle daha fazla e, ilgi göstereceğine eminim. Duygusal davranacağına eminim.
ya bir de şöyle bir şey var Emre kardeşim yani bu insanlar genelde sanıyorlar ücretli diye galiba abone olmayan birçok insan var.
Aynen çekinebilir.
Evet.
Arkadaşlar yani YouTube kanalına abone olmanız yani sizden bir şey kaybetmez yani. Kesinlikle hiçbir şekilde sizden bir maddiyat da talep etmiyor. Sadece oradan gelen videoları izlerseniz abimize destek olursanız yani seviniriz.
Destek olursunuz ve Murat abimiz yarın bir gün yaylaya gittiği zaman köpekleriyle daha dağda yaşamı, hayvanlarını daha güzel size görüntüler çekecektir.
Aynen.
E, büyük kanal açılırsa büyük bir şevkle çekecektir.
Aynen.
Sizden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Umarım duyarlı olursunuz. Ee, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Murat abi?
Vallahi şu an ne diyeyim arkadaşlar yani işte videolar çekmeye devam edeceğim hani.
Evet. Arkadaşlar e,
Yani abone olurlarsa da sevinirim yani.
teşekkür ederiz Murat abi. Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, yorum yaparsanız da sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.